Miyim?
Evet, bakın.
Bakın bir de ben size sorayım. Ee, şimdi trafik deyince sizin aklınıza ne geliyor? Trafik tanımı bana yapabilecek var mı?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ben. Bak, sorulan soruya cevap verin önce. Trafik deyince aklına ne geliyor?
Kurallar, kurallar, kurallar.
Boyama kitabımızı.
O kitaplardan bize verecek misiniz?
Tabii tabii öğrencilerimize verelim diyorum hocam. Bir de şöyle e, bizim Malatya İl Jandarma Komutanlığımızın şeyi var, e, tişörtleri var. Öğrencilerimize bunlardan verelim.
Aa,
Öğretmenim, yaya geçitleri olmasaydı ne olurdu?
Yaya geçitleri olmasaydı yaya geçitlerinden karşıdan karşıya geçilmezdi Ayşenur. O zaman ne olacaktı? Trafik işaret levhalarına bakmamız gerekiyordu. Ya da varsa trafik görevlisine bakmamız gerekiyor. Tamam mı? Mustafa Kemal, seni dinliyorum.
Şey, ama biri arabayı sürerken onun dikkatini dağıtmak onun kaza yapmasına sebep olur.
Evet.
Yani arabada telefonla konuşulmamalı.
Aferin Mustafa Kemal sana. Sürücünün dikkatini dağıtmamanız gerekiyor. Sürücünün dikkatini dağıtan şeyler nedir?
Bir şey söyleyebilir miyim? Evet, bir şey söyleyebilir miyim?